Yüzüme bakmıyor Gönül. doksan dakika boyunca dönüp bir kere bile yüzüme bakmadı.
Maç seyrederken hiçbir erkek bakmaz ki Meltem.
Ama beni reddetti. İlk defa beni reddetti.
Nasıl reddetti?
Basbayağı yorgunum, uykum var dedi.
E gerçekten de yorgundur belki.
Tamam olabilir ama bu Haluk için bir şey değiştirmez. Yani eskiden olsa değiştirmezdi ama artık beni çekici bulmuyor.
Bence tesadüftür.
Artık tamamen defansa çekildim. Senin taktik işe yarayacak gibi. Ben geri çekildikçe sanki benim üzerime düşmeye başladı gibi hissediyorum ben.
Bak bu taktik sana yemin ediyorum kesin işe yarayacak. Çünkü daha önce denenmiş, işe yaramış garantisi var abi.
İnşallah.
En kısa zamanda sana söz veriyorum. Gelecek, ayaklarına kapanıp diyecek ki üçüncü çocuğu ben istiyorum Haluk. Görürsün.
Yani bu taktik sayesinde üçüncü çocuğa kavuşacaksın diyorsun.
Abi garanti diyorum sana ya. Ben buraya yazıyorum bak, eli kulağında.
Tamam, Allah büyük.
Görürsün bak. Tuna söylemişti dersin.
Peki sen onu eskisi kadar çekici buluyor musun?
Hmm. Bilmem. Yani eskisi kadar değil.
Emin misin?
Yani yanımda fazla rahat olduğunda hiç çekici değil mesela. Yemek yerken biraz daha dikkatli davransam.
İnsan yemek yerken dikkatli mi davranır? Araba mı kullanıyoruz? İstersen alkollüyken yemek yemeyelim. <laughs> Allah Allah.
Ya ben nezaketten bahsediyorum. Yemek yeme nezaketinden.
Cumhurbaşkanlığı resepsiyonunda mıyız? Konuk Cumhurbaşkanının onuruna verilen yemekte miyiz?
Hayır, orada değiliz ama masada bir kadın var.
Ne yapalım yani?
Ya en azından bari ağzını kapat, şapırdatmadan ye.
Bence sorun senin ya da onun çekiciliğini kaybetmesinde değil.
Nerede peki?
İlişki eskiyor Meltem.
Ya haklısın galiba. Yani sen ne yaparsan yap, yıllar geçiyor. İnsanlar da ilk günkü heyecanını kaybediyor.
İşte benle Selami'de olduğu gibi.
Ya galiba yıllar geçtikçe insanlar birbirinin yanında daha fazla rahatlıyor ve birbirine gereken özeni göstermiyor.
Aslında sorun belli yani.
İlişkiler eskiyor. İlişkiyi tekrar canlandırıp diri tutmak lazım. Bunun başka çözümü yok. İlişkinin eskimesine izin vermemek lazım.
Yakında Meltem sana yalvarmaya başlayacak. Bak göreceksin, ayaklarına kapanacak. Haluk ne olur çocuk yapalım diyecek ama sen yapmayacaksın.
Niye? Manyak mısın? Niye yapacakmışım?
Yapmaman lazım abi. O zaman bak tereddüte düşer. Şimdi yani taktik olduğunu anlamaması lazım, tamam mı? O isteyecek ama sen istemiyormuş gibi yapacaksın. O isteyecek, sen istemiyormuş gibi yapacaksın. Ta son ana kadar bekleteceksin. Böyle kanırta kanırta.
Vallahi benim o kadar bekleyecek zamanım yok Zero. Şu kadar ima ederse anında kabul ederim.
Bence hata yaparsın Haluk. Bugüne kadar seni o yalvarttı. Bırak biraz da o yalvarsın abi.
Kardeşim sen anlamıyorsun galiba. Bak kadın yakında anneanne olacak. Duygu doğurana kadar bu çocuk oldu oldu. Olmadı dükkan kapanır. Ondan sonra hayatta çocuk mocuk yapmaz. O yüzden öyle dur topu göğsümde yumuşatayım, şöyle rahat rahat vurayım falan yapamam. Boşluğu gördüğüm anda direkt gelişine vururum, çocuğu alırım kucağıma.
Tamam, o an gelsin istediğini yap Haluk. Ama birazcık sabret abi, birazcık sabır. Panik yapma.
Canan Hanım sizi bekliyor.
Ben şu yeni reklam çalışmalarını Canan Hanım'a göstereyim. Haluk, dikkat et golü kendi kalene atma.
Ne diyorsun lan sen?
Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Görüşürüz. Canan Hanım merhaba.
Abidik gubidik bir şeyler söyle. İşine bak sen.